Karamanoğulları Beyliği. Bu bayraktaki yıldız yüzünden birçok kişi bu beyliğin Yahudilerle bir ilgisi olduğunu sanıyor. Ancak bu beyliğin Yahudilerle hiçbir alakası yok. Karamanoğulları Beyliği'nin bayrağında bulunan altı köşeli yıldız Mührü Süleyman olarak bilinir. Örneğin Barbaros Hayreddin Paşa'nın flamasında da bu yıldız kullanılmıştır. Örneğin Barbaros Hayreddin Paşa'nın flamasında da bu yıldız kullanılmıştır. Bu yıldız Osmanlı padişahları tarafından da kullanılıyordu. Bazı camilerde de vardır.